Bizim arkadaşlar bugün değişik bir oyuna girdim. Ben bunu bayağı bir kastım. Bayağı bir kastım. İnşallah güzel güzel şeyler olacak. Yani ekranda gördüğünüz gibi birazcık değişik bir oyun. Şöyle hemen savaşalım. Nerede? Ha tamam, az önce başka bir şeyle savaşmıştım. Üç tane boss'la savaşacağız. Bu oyunu bilenler bilir. Allah gitti. Oha! Oo, ama kestim. Kanka kestim. Bir sonra da laks diye indirdik. Kardeş sen solucansın ama dünyanın en değişik solucanı olabilirsin. Ne oldu? Ne oldu? Vuramadın mı? Oh, kafada gitti. G G. Niye zaman biçelim sen? Bitiyormuş tamam. Hop. Hadi. Alırsın kardeş. Ana. Oy. Ne olacak? Çuvalı gidecek. Bay bay. Bunu aldım. Hadi devam. Devam ki. Hemen şuradan. Oo, iki tane geldi. Hemen açıyoruz. İnşallah güzel bir şey gelir. Evet. Bir de arkadaşlar şey diyeceğim. Buradakilerin hangisi daha iyi? Ya yorumlar yazın ya da benim şu an kullandıklarım güzel mi? Güçlendirmem en fazla hangisi güçlendirmem lazım? Onları yorumlara yazar mısınız? Mesela bu yazan geçireyim. Bunu mesela basmam lazım. Heh, tamam. Başka şuradan free veriyordu. Bedava. Şimdi Dragon'la savaşalım. Şunu iki dakika ben halledeyim. Ay sen Dragon musun? Sen Dragon musun? Arkadaşlarını çağırmışsın sen. Alırsın. Alırsın sen çok beklersin. Sen benim canımı götüreceksin. Sen önce kendine bak. Eskiden ben bunları öldürmek için yani ter akıtıyordum bildiğin. O kadar zorlanıyordum ki. Şunu yaptığım şeye bak. Bu boss da birazcık anasının gözü. Yavaşla kırdım kırdım. Şöyle bir bir. Anasının gözü. Anasının gözü dur. Kanka ne yapıyorsun? Adam bildiğin boksçu çıktı.
Oo. Ben mi indirdim? Ne oldu ya? Arkadaşlar anlayan var mı? Ben anlamadım. Ne oldu oğlum öyle? O vuruyordu. Ben öldüm gibi oldum. Ondan sonra hiçbir şey olmadı. Ne oldu anasını? Ha kanka çok boşa bağırma ya. Meyvesi zaten. Yerim seni bak. Ha aynen aynen. Bir gıdım canım gitmedi yüzünden. Adam şarjörlü bir şey çıkıyor. Arkadaşlar başka oyun oynamak ise yani istiyorsanız oynayabilirim. Oyun adı yazabilirsiniz. Oyunları da oynayabilirim. Yani çok nasıl diyeyim? Çok kötü bir oyun olmadığı sürece oynayabilirim. Çünkü yani bilenler bilir yani kötü oyun oynamayı. Anneler kızdı değil mi? Değil mi? Oğlum tamam aldım ya. Ha. İşte. Şimdi aa, bir saniye. Evet. Bu gelmiş. İki tane. Çok iyi. Şunu güçlendireyim hızlıca. Nereden? Tamam, okey. Oo, bin oldu, güzel. Hızlıca. Hızlı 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 istemiyorum abicim. O ne? Dur onu indireyim mi? Kanka onu indirmek istiyorum. Bak. Başlayacağım ha. Şey, ikimiz aynı anda vurduk. Ya ben onu vuramadım. Oğlum ya niye? Bu arada arkadaşlar bu oyunda bazen reklam çıkıyor. E, şey internet kapatırsanız çıkmıyor. Şu an internet kapattım çıkmıyor, çıkmıyor bende. Yoksa çıkıyor vallahi ya. Pis çıkıyor. Yani çok da değil de. Ama çıkıyor mu çıkıyor. Sonrası çıkıyor. Of, o ne? Nereden vuruyorlar? Aynen. Kanka sekiz canım kaldı. Allah'ını seversen ne yapayım? Yok istemez. Hızlıca şu botları güçlendirelim. Bas şuradan. Yok. Şu var ya şu karakter. Bu boss şey var ya. Biraz sıkıntılı bu. Bu bir güçlendirme var ya. Yok ediyor insanı. Oğlum ne yaptın ya? Allah'ını seversen. Video çekiyorum. Anasını. Terbiyesizlik yapma. Bir şey var mı? İki tane gıdım canım var.
Hızlıca seri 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 seri. Ya hayır ya. Bunlar rahatlatıyor ama. Rahatlıyorum bunu böyle. Oh. Aynen aynen aynen. Oğlum nasıl geçiyor lan? Hop hoptrik. Görmeden unuttum. Uf, tam geçerken aldım. Bay bay. Şimdi. Şu bin olsun artık. Şu son oyun sanırım. Yani son iki oyun olabilir. Bence bu iki tane öldükten sonra boss'a geçeceğiz. Boss'tan sonra da öbür dünyaya geçeceğiz bugün. Aynen. Video çekiyorum ben. Aynen. Lan. Aynen ya. Oğlum yürü git Allah'ını seversen ya. Solucan mısın? Solucansın diye vurulmuyor da. Yok kanka istemiyorum. İki saat bir şey çıkardı. Hadi hızlıca. Geldi bizimki yine. Ben seninle uğraşacak mıyım kaplumbağa? Şlaks diye şöyle vuruyorsun. Hoptrik hoptrik. Hayır. Anası ya çok vurdu. Neyse ölürsen. Ve bay bay. Saniye geldi mi? Hepsi bitti. Boss'a geçeceğiz değil mi? İnşallah. Yes! Boss'a geçtik. Allah! Godzilla lan bu. Arkadaşlar tipe bakın, Godzilla bu. Şaka lan. Korkmadım ya ben. Korktum diyen mi? Yok. Ben korkmadım. Bismillah, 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 bismillah. Allah senin tipine ben ya. Oo, şuna vuracağız, şuna vuracağız ha. Oğlum kız mısın lan sen? Tırnaklar nerede? Tövbe bismillah. Oğlum ne yapıyorsun oğlum? Adam aduket attı. Neyse ben bunu indiririm bebeğimiş. Bu. Oğlum Oh. Yay. <laughs> Aynen kardeşim, aynen aynen. Oha, bu Godzilla'laştı. Kanka Godzilla modunu açtı adam. Bye bye. Uf, zor evet. Kabul ediyorum. Yeter ki öbür dünyaya geçelim. Hadi go. Allah şükürler olsun, gidiyoruz. Oğlum şu yanım geçtiğim dünyalar ne böyle ya? O dünyaları görmek lazım mıydı biraz? Yok yok, ha, aynen aynen. Aynen aynen. Ne oldu lan? Oo. Dur lan. Bak şuna bak. Oo. <laughs> Sizin için geliyor. Yok gelmiyor. <laughs> Tak tak zaten. Bak. Of çok iyi oldu la. La çok iyi oldu la. Şu dünyalara bak. Muhteşem bir. Şu dünyayı da aslında yapabilirim. Bilmiyorum ya. Yapsam ya. Altta T V mi mi? Hı. Dur bir ben şöyle şeye bakayım. Skins'lere bakayım bakalım. Şunu istiyorum ben. Ya bu V I P istiyor ama bu tipe bak. <laughs> Tipe bak. Oğlum özürlüye dön lan. Of çok istiyorum ama ya. Aa bu güzel çekilmiş. Bak şimdi. Ama alttakiler çok iyi. T V'mi de alabiliriz aslında. Bak. Alabilirim ben. Yok alamıyorum. Dur V I P istiyor. Bak alabilirim.
Yok almayacağım ya. Şimdi şey aldık o kadar. Kafa için. O iyi. Hadi bir tane ya. Okey. İlerledik. İlerledik. Evet. Bu arada efektleri ben kendim hazırlamıyorum. <laughs> Ben şey bilmiyorum ki ya. Yazılım şu an bilmiyorum o yüzden. O ben bu canavarı hiç bilmiyorum valla. Ne yapar ne eder. Oh. İyi bari. Hadi bay bay kanka sen de. Bunlar biraz zorlanacağım gibi geliyor ya. Yüzde yüz zorlanacağım. Vallahi zorlanacağım. Tiplere bak. Gel sen yapayım. Of anakonda bu ya. Hadi. Kılıç gitti. Ben vuruyordum. Hile yapma. Sıra ben değil. Tamam. Şunu şöyle şunu alalım. Bakalım bugün inşallah güzel bir şeyler gelir. Bu ne lan? Sinek lan bunlar. Sinek lan bu. Tezgah lan bu. Arı mı? Hayır ya, sese bak. Sesi kapatın arkadaşlar lütfen. Allah'ım sen. Oğlum bu ne? Oğlum arılar sokuyor beni. Lan anasının gözü dur. Uf, adam ulti atıyor aşağıdaki morlu. Ya! Yeter de. Aa yeter daha hakikaten anasının gözü. Oh be. Gel gel sen nereye? Ya abi tutturamadık. Aynen. Aynen. Ha sokacaktım ben aynen aynen. Biliyorum ben robot miyim? Nasıl bana işliyor onlar? Bunlar pardon lan. Robot da değil mi onlar da? Ama mantıken robot da yapamaz ki. <laughs> Tamam çok da iyi bir şey çıkmadı ama ya. Evet. Nerede güçlendirme burada? Tamam yaparız güçlendirmemizi. Bir saniye ben bakmadım ama mergi yapabileceğim bir şey var mı? Hiç bakmadım. Yok. İnşallah şu üçlükler var ya onlardan birkaç tane daha çıkar da. İkilikten işte. Oynarız yaparız.
Gel bakalım. Valla. Oo, oo bey. Abi. Abi heylan. Lan. Nasıl lan? Adamın kolları çıktı. Tekrardan. Tamam. Start. Oğlum biz bunu nasıl yapacağız ya? Ya bunun içi çiçek gibi geliyor. Çok kötü. Of, tam arkasından vurdum. Tam salgılıyordu ha. Tam salgılarken. Son anda yıktık arkadaşlar. Kanka öbür bölümde de vardı sen. Sen ne zaman beni bırakacaksın peşimi? Ya bir git Allah'ını seversin ya. Küçücük gözlerimiz var. Aynen. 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 Az kalsın ateş ediyor la. Hmm, ne hale geldi ya. Oo, ne? Ya boş ver şunu. Of, iki K istiyor bir bölüm için. Üf, bir tane basma. İyi bakacağız, sadece çalışacağız. Ya hayır ya, şimdi sen gelme. Hayır ya, beş yüz altı yüz lira var bunu. Hocam ben bunu nasıl yapayım? Oh. Tamam da. Hadi bay bay. Öbürü gelsin. Ah, top geldi bizim top. Oğlum sen Pokemon'a benziyorsun lan az çok. Az çok ama. Yine çıktı bir tane kolu. Ya bak. Kırarım o kolları. Lan top muyum lan ben? Sekti benden. Ne diyeceğim ya? Ben yana kayıyorum. Onun arkaya kısası değil miydi? Neyse oyun geri gitmedi sonra. Çünkü oyun bu. Yolda belli olmaz. Bu arada ben bu videoyu yükleyemezsem buna kıymayın. Ya hayır yine arı ya. Ben arı istemiyorum ama bok gibi. Abi çok güzel anlattın.
Nereden sokuyorsun sokun ya? Uğraşma. Ya üf, bak şimdi kafama bu sesler geldi. Aynen. Az önce dedim ya gece bu sesle kafama gelecek ya. O an sonra o an yani şey yani. O an ağzımdan yanlışlıkla çıktı. Yoksa öyle bir tikim bir şeyim yok. Dur lan yanlışlıkla tıkladık da. Ne olur ne olmaz bakalım. yüz elli iki tane yok. Ee, şimdi kaç dakika sürüyor? on dokuz. Şimdi son olsun. Şu boss son olsun. Eğer bir şey olursa da oynarız. Tamam. Oo. Boynuzları kurban olayım senin. Hadi hadi bay bay. Senin boynuzların bay bay diyecek değilim. Dur onu kırdım. Oo iyi canım hadi. Allah aşkına nasıl bunu planlıyorsun? Canavar Bey. Evet evet hadi hadi. Çok konuşma. Arkadaşlar dediğim gibi istediğiniz başka oyun var mı? Video like atmayı unutmayın. Abone ol, kanalıma abone olmayı unutmayın. Benim daha çok böyle video çekmemi istiyorsanız şu ikisini de alalım mı? Şu ikisini de alalım. Kaç dakika? Tamam orası olacak anlaşıldı. Gelecek anlaşıldı abi. Kim burada ya? Oh yaratmış geldi. Sus kanka. Hadi ye ye. Uyu bakalım. Bak gıcıklık yapmayacağım. Ama abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bak gıcıklık yapmayacağım. Sizin için. Gıcıklık yapardım. Ama o da şey. Neyse boş ver. O konuda şimdi girmeyelim. Ya vuramadı değil mi? Ben de bir an vurdu sandım. Sen hava karakteri misin kanka? Bu ne? Ne yapıyorsun? Ya bu ne ya? Tipe bak. Hani dayak yiyecekmiş gibi. Hadi kardeş hadi.
Bye bye. Bu video bu kadar arkadaşlar. Daha fazla video için her zamanki gibi e, az önce sizin duymuşsunuz. Sağır değilsiniz yani. Bir daha tekrar etmeyeceğim ama sağır olanlara söylüyorum. Yani sağır olanlar için tekrar ediyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Daha fazla video için like atın, abone olun. Dur şu an şuradan basalım. Daha fazla bunun gibi video ya da başka oyunları isterseniz başka oyunları da çekebileceğim bir video için yorumlara yazın. Yani için yani yorumlara yazın derken mesela abi Stumble Guys, P K X D, Brawl Stars, ondan sonra e, Zooba, Squad Buster, Shower, yani Shower derken e, Efsane Döner gibi oyunları çekebilirim. Ya da başka sizin istediğiniz oyunları kasabilirim. Yani başka benim yüklediğim oyunlardan dışı başka oyunlar derseniz de oynayabilirim, yapabilirim. Kötü bir şey olmayacak halde. Bu videoda bu kadar olsun. Görüşürüz arkadaşlar. İnşallah benim dediklerimi yaparsınız. Ben de mutlu, mesut. Daha fazla video çekmeye e, teşvik edersiniz. Yani işte anladınız, anlayan anladı. Görüşürüz. Bay bay.